on beş gün tatile girdiğimiz için artık yola çıkacağız. O zaman videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben hazırım. Üstümü giydim işte. Rahat şeyler <laughs> giymek istemedim. Onun yerine üst giydim. Etek giydim. Bu şekilde. Normalde rahat, daha rahat şeyler giyebilirdim ama nedense böyle giymek istedim. Arkadaşlar bu da kardeşim benim.
Merhaba. Ham.
<laughs>
Ham.
Çok tatlı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evden çıktık sayılır. Yani çok kötü. İşte eve gidiyoruz. Bu arada saat on üç, on üç filan. on üç nokta on üç. Kardeşim de burada. Çok tatlı arkadaşlar ya. Bir de kameraya bir şey de. Vallahi ben bir şey bir şey demem abla. Kamerayı ayağımda kapatayım. Görüşürüz sonra günde. Baba. Bakın konuşuyor, baba diyor. En kolay şey baba. Abla diyor bazen. Hiç anne dediğini hiç duymadım. Şimdi arkadaşlar bir yere oturup, temiz bir yere oturup ayakkabımı tam bir şekilde giyeceğim. Sonra da artık yavaş yavaş arabaya doğru sıkı çıkacağız. Evet arkadaşlar otoparka indik. Burası biraz karanlık. Öyle bize zor görüyor olabilirsiniz. Ben e, bilerek skuterımızı aldım. Çünkü neden? E, çünkü orada sürerim. Dedemin sitesinin altında da şey var. Park falan. Orada da sürerim. Hadi bakalım arabaya doğru gidiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Böyle video durdurma. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arabamıza geldik. Açıyorum baba, aç kapıyı. Evet arkadaşlar şimdi yola çıktık. Yoldayız. Daha yeni çıktık ve hava gündüz. Kış değil ya, yaz gibi şu anda ya. Ama hava buz gibi tabii ki de. Bu şekilde gidiyoruz. Bence çok güzel bir yolculuk olacak. Ben de çok mutluyum. Oh, buralarım parlıyor. Güneşten dolayıdır. Aa, durun arkadaşlar. Hı, tamam buradaymış. Bir şeye baktım da. Şimdi arkadaşlar size yolda göstereceğim.
Bu şekilde gidiyoruz. Şu önünü bir gösterelim de. Arkadaşlar bu arada söylemiştim değil mi? İşte birazcık e, bir şey, işimize hayvan bir tip oynayabiliriz. İşte bilmem ne kitap okuyabiliriz. İşte telefonuna size video gönderebilirim. Üstü de açılıyor arkadaşlar şu kısım. Ama şu anda güneş var diye açmayacağız. Size şuradan aynadan göstereyim. Ee, evet arkadaşlar, biz şu anda bu arada İzmir'e geldik. Evet, e, yo, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.